Herkese merhabalar. BİM marketleri 8 Ekim Cuma günü kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 57 parçadan oluşan Güral porselenden yemek takımı ile başlayalım. Setin fiyatı 1200 TL. Hisar markasına ait çelik çaydanlıkla devam edelim. Ürünün fiyatı 169 TL. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise çelik tencere seti, fiyatı ise 299 TL. Şık görünüşlere sahip Rakle markasından 6 parçadan oluşan kahve yanı su bardaklarının fiyatları 29.90. Çeyizlik ürünler geliyor bu hafta BİM marketlere, tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 6 parçadan oluşan Glass in Love'dan cam baharatlık setinin fiyatı 39.90. Lava markasına ait kuplu sahanın fiyatı 99 TL. Rakle markasından altılı set sahneki ayaklı su bardaklarının fiyatları 69.90. Gold markasından karma ürünler geliyor bu hafta BİM marketlere, ürünlerin her birinin fiyatı 22.50. Rakle'den 6 parçadan oluşan meşrubat bardaklarının fiyatları 39.90. 30 parçadan oluşan çatal kaşık bıçak takımının fiyatı 299 TL. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı 29.90. Tüm ürünler BİM marketlere kesin olarak gelecektir. Hisar markasına ait kaplama tencere seti gelecek 379 TL setin fiyatı. Lava markasına ait 26 cm ebatındaki ızgara tavanın fiyatı 129 TL. Gold markasından renkli iki katlı bulaşıklığın fiyatı 89.90. 600 milim kapasiteli bitki çayı kahve demliğinin fiyatı 69.90. Şık görünüşe sahip kaşıklı kavluluğun fiyatı 22.50. Borosilikat sürahinin fiyatı 59.90, ürün 1.4 litre kapasiteli. Chef's marka granit efektli sosluğun fiyatı 22.90. Gold marka 6+1 pasta servis setinin fiyatı 49.90. Tepsili bambu kesme tahtasının fiyatı 59.90. Abdullah Efendi'den Türk kahve makinelerinin fiyatları 269 TL. Rakle'den 6 parça oluşan su bardaklarının fiyatları 39.90. Dörtlü set sahneki gold renkli sunum servis setinin fiyatı 29.90. 12 parça oluşan Rakle markasına ait çay setinin fiyatı 69.90. Sizlerden ricamız gerçek kataloglar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benante'den 6 kişilik yaldızlı mermer desenli fincan setinin fiyatı 99.90. Lava markasına ait 28 cm ebatındaki döküm karnıyarık tenceresinin fiyatı 269 TL. Farklı desen seçenekleri Rakle marka dekorlu meşrubat bardaklarının fiyatları 7.90. Gold renkli tezgah üstü iki katlı rafın fiyatı 59.90. 350 milim kapasiteli bitki çayı kahve demliğinin fiyatı 39.90. 32 cm ebatındaki ayaklı kek tabağının fiyatı 24.90. Yapışkanlı banyo aksesuarları da geliyor bu hafta BİM marketleri, her birinin fiyatı 17.90.
Paşabahçe'den borcam dikdörtgen şeklindeki tepsinin fiyatı 37,90. Hisar Optima'dan çelik servis ürünlerinin her birinin fiyatı 22,50. Hisar markasından altılı set sahneki çay kaşıklarının fiyatları 24,90. Gold yatay peçetelik Nihale'nin fiyatı 19,90. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan 8 bölmeli çok amaçlı dolabın fiyatı 279 TL. Tek fiyat masaj ürünleri geliyor bu hafta bim marketleri, fiyatları 12,90. 50 x 70 cm genişliğe sahip taşlı lüks ayak havluların fiyatları 29,90. 60 x 90 cm genişliğe sahip lüks postaların fiyatları 79,90. 120'ye 180 cm genişliğe sahip lateks tabanlı halıların fiyatları 79,90. 6 farklı başlığa sahip olan vakumlu siyah nokta temizleyici aletin fiyatı 59,90. 150-210 cm ebatındaki güpürlü dersiz masa örtüsünün fiyatı 32,90. Gold markasından dolap içi düzenleyici organizer çeşitlerinin fiyatları 29,90. Fakir markasına ait taraklı düzleştiricinin fiyatı 199 TL. 80'e 150 cm genişliğe sahip lateks tabanlı halının fiyatı 59,90. Farklı renk seçenekleriyle 70 x 140 cm ebatındaki bambu banyo havlularının fiyatları 34,90. Starcom marka buharlı yüz temizleme cihazlarının fiyatı 129 TL. Medium ile large bedenler arasında simli kadife takımlarının fiyatları 100 TL. Farklı renk seçenekleri simli saçaklı kadın çoraplarının fiyatları 8,90. 2300 Watt çalışma gücüne sahip saç kurutma makinesinin fiyatı 79,90. Sizlerden ricamız gerçek ve resmi kataloglar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı unutmayın. Çift kişilik lastikli yatak alezinin fiyatı 64,90. Şık görünüşlere sahip tek kişilik nevresim takımının fiyatı 109 TL. Smart Fit'ten akıllı bilekliğin fiyatı 59,90. Schwarz marka kablosuz saç sakal kesme makinesinin fiyatı 59,90. Bir diğer Schwarz marka ürün olan kulak burun kıl alma cihazının fiyatı 19,90. İkili set sahneki Visco banyo paspas takımının fiyatı 59,90. Farklı renk seçenekleriyle Velsoft marka çocuk patik terliklerinin fiyatları 9,90. Çift kişilik nevresim takımının fiyatı 149 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şık bir görünüşe sahip olan aynalı makyaj masasının fiyatı 199 TL. Bıçak bileyici aletin fiyatı 39,90. 160'a 230 cm genişliğe sahip püsküllü halının fiyatı 499 TL.
Schwarz marka mini boydaki el dikiş makinesinin fiyatı 129 TL. Nature Love'dan fırçalı yüz temizleme setinin fiyatı 29.90. Çok amaçlı mutfak makasının fiyatı 14.90. Bambudan kadın erkek bornozlarının fiyatları 99 TL. 50-90 santim genişliğe sahip bambu banyo havluların fiyatları 16.90. Ürünler farklı renk seçenekleriyle gelecek bim marketlere. Farklı model seçenekleriyle kadın spor çantalarının fiyatları 39.90. 50'ye 70 santim genişliğe sahip bambu yastığın fiyatı 59.90. Çift kişilik kadife yatak örtüsünün fiyatı 169 TL. 195'e 215 santim genişliğe sahip çift kişilik bambu yorganın fiyatı 199 TL. Özel maşa çeşitlerinin her birinin fiyatı 11.90. Rakle'den 6 parça oluşan meşrubat bardaklarının fiyatları 39.90. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı 29.90. Lava markasından 26 santim ebatındaki ızgara tavasının fiyatı 129 TL. İkili set halindeki inşaat kamyonlarının fiyatları 24.90. Oyuncak kostümlü bebeğin fiyatı 49.90. Domino markasından sağlıklı besinler oyunlarının fiyatları 12.90. Eğitici DVR puzzle'larının fiyatları 16.90. Sürtmeli arazi araçlarının her birinin fiyatı ise 24.90. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.